Bir insanda sözlere çok önem vermem. Yüzüne, mimiklerine, hareketlerine ve gözlerine bakarım ve içimdeki sesi dinlerim. Onunla olup olmayacağımı böyle anlarım. Şu anda ona hiçbir şey belli etmiyorum ve benim yalan söylediğini fark etmediğimi sanıyor. Sadece zamanını bekliyorum. Zamanı gelince intikamımı alacağım. Kuru kuru sevgi sözlerine asla inanmam. Her daim yanımda olup beni desteklerse ve ancak zaman içinde belki ona inanabilirim. Gerçekten seversem dünyadaki hiçbir güç beni durduramaz. Her türlü zorluğu aşarım ve onu mutlaka elde ederim. Gizemli, kolay çözülemeyen ve karmaşık insanları seviyorum. Onları çözümlemek ve anlamaya çalışmak beni çok heyecanlandırıyor. Egolarıyla ortada gezinen ve hava atan insanlardan nefret ederim. Bence bu gıcık tiplere en iyi cevap onları hiçe saymaktır. Benden gizlediği bir şeyler olduğunu hissettim ve o evde yokken her şeyi araştırdım. Tabii ki aradığımı buldum. Gizlediklerini ortaya serince ne yapacak çok merak ediyorum. Benim için gerçek bir ilişki ömür boyu süren ve karşılıklı güvene dayanan ilişkidir. Bu ilişkiyi yakalarsam ömrümün sonuna kadar ona sadık ve sevgi dolu kalırım. Az önceki sözleri bir akrep burcu insanının ağzından sıkça duyabilirsiniz. Merhaba akrepler, ben Didem Çiloğlu. Mistik Yol'da sizlerle mistik, gizemli, spiritüel, ezoterik konular hakkında bilgi paylaşımında bulunuyorum. Bu video serisinde burçların enteresan yönlerinden, hayata bakış açılarından ve son olarak ruhani yolculuklarında neyi öğrenmeye ve aşmaya geldiklerinden bahsedeceğim. Şimdi ölümün, dönüşümün, gizemin ve yeniden doğuşun sembolü akreplerin biraz karanlık, biraz da büyülü dünyalarında bir gezintiye çıkma zamanı. İyi seyirler dilerim. Akrep Burcu'nun enteresan özellikleri. Akrep insanları çok yoğun, derin ve güçlüdür. Onların gözlerinden ve dik dik bakan bakışlarından tanıyabilirsiniz. Bu gözler adeta büyüleyicidir. İçinizdeki en derin sırları keşfetmek ister gibi bakarlar ve güçlü sezgileriyle kimsenin göremediklerini görürler.
Akrepler dönüşümü temsil ederler. Sizi siz farkına varmadan değiştirirler. Bu müthiş yetenekleri kendilerine de dönebilir ve kendilerini de yeni bir insan olarak diriltebilirler. Bu enteresan insanlar bir hayat içinde birkaç hayata sığacak deneyimi yaşarlar. Akrepleri temsil eden 3 hayvan vardır. Diğer burçlar sadece tek bir sembolle anlatılır ama burada bile akrepler farklıdır. İlki tüm akrepleri %90 tarif eden, zaman zaman nedensiz sokan ve son derece saldırgan akreptir. İkinci hayvan yılandır ve akreplerin %9'unu temsil eder. Bu çok güçlü iyileştiricinin olduğu kısımdır ve bir ileri tekamül aşamasıdır. Geriye %1 kalmıştır. Bu akrepler çok nadir ve çok şanslı kartal ya da zümrüdü anka tarafından yönetilirler. Bu akreplere çok ender rastlanır ve onlar hayatlarımızı daha iyi yapan yüce şifacılar, şamanlar, büyücüler ve cadılardır. Hiçbir akrep bu aşamada doğmaz. Yaşarken hayatlarına bir akrep olarak başlarlar, sonra yılana ve belki de bir kartala dönüşürler. Bir akrebin ne hissettiğini ve ne düşündüğünü bilmek çok zordur. Bu yüzden onlar çok iyi birer casus ve özel dedektiftirler. Araştırma yetenekleri ve sorunun kaynağını buluşlarıyla da tanınırlar. Akrebin zodyakın gizli servisi olduğunu söyleyebiliriz. En büyük özellikleri tüm olguların arkasındaki gerçeği ortaya çıkarma yetenekleridir. Akrepler sonbaharın, doğanın ölüm zamanının, tükeniş zamanının çocuklarıdır ve belki de bu yüzden çok iyimser ve neşeli olmayabilirler. Bu gizemli insanlar iyinin içindeki kötüyü ve kötünün içindeki iyiyi görür ve sezgileriyle bunları ortaya çıkarırlar. Tüm akreplerin ortak sorunu güvenememeleridir. Hiç kimseye tam olarak güvenemezler ve belki de bu yüzden her şeyi kontrol altında tutmaya ve kendilerini tam etkili kılmaya büyük önem verirler. Hayatta tek bir kişiye güvenebileceklerine inanırlar. O kişi de kendileridir. Dıştan bakıldığında bu sakin ve kendinden çok hoşnut görünen insanlar, içlerinde ve çok derinlerde zayıf düşmekten ve istenmemekten korkarlar. En sevdiklerine dünyayı dar etmek gibi haller içine girdiklerinden zaman zaman suçluluk hisleriyle içten içe asıl eziyeti kendilerine yapabilirler. İnsanların zayıf noktalarını tespit etmede çok başarılı olan akrepler, bunu olayları kontrol altına alabilmek için kullanabilirler. Gerekli olursa bu zayıf noktaya küçücük bir dokunuşun yeterli olacağını bilmek onları rahatlatır.
Akrepler çok beceriklidirler ve öğrenme konusunda şaşırtıcı bir kapasiteye sahiptirler. Gerekli olursa inanılmaz işleri büyük bir beceriyle başarırlar ama sadece gerekli olursa. Onun dışında insanların onların yerine veya onların adına bazı şeyleri yapmaları için kullanırlar. Paranın cazibesine karşı koyamayan bir burçtur akrep. Para güç demektir ve akrepler güç elde etmek için doğmuş gibidir. Para kaynağına en kısa, kolay ve kestirme yoldan ulaşmanın yolunu kesin bulurlar. Kaynağa ulaşan akrep, bu parayı harcama konusunda ise oldukça tutumludur. Tutumluluğu abartıp pintiliğe kaçanları ise çoktur. Arzu etmek ve tutku onların hayat enerjisidir. Cazibelerini bir silah gibi kullanan akrepler ya hep ya hiç mantığına sahiptirler. Ya deli gibi sever ya da gıcık olurlar. Ya çok kıymet verir ya da hiç ilgi göstermezler. Orta yolu bulmak onlar için çok zordur. Akrep Kadını. Akrep kadınları derin bakışlı, çekici ve şehvetlidir. Onlara karşı koymak neredeyse imkansızdır. Birkaç dakikada sizi etkileyip çekim gücüne hapsedebilirler. Akrep kadını kafasına koyduğunu yapmanın yolunu mutlaka bulur. Bu anlamda çok cesur ve tuttuğunu koparan kadınlardır. İstediklerini elde edene kadar asla vazgeçmezler. Akrep kadınları inanılmaz derecede güçlü sezgilere sahiptir. Herkesi 5 dakikada konuşmadan hissederler ve bu hisleri doğrultusunda ya severler ya da gıcık olurlar. Severlerse çok iyi bir dost olurlar. Sevdikleri insanları destekler, çok iyi sır tutar ve sadık olurlar. Ama gıcık olurlarsa laf sokabilir, aşırı soğuk davranabilir ya da tamamen görmezden gelebilirler. Cinsel hayatı oldukça tutkulu olan akrep kadınları, erkekleri nasıl etki altına alabileceklerini çok iyi bilir. Cazibelerini istediklerini elde etme konusunda en iyi bu kadınlar kullanır. Akrep kadınları yara almamak için bazen çok yüzeysel ilişkiler kurabilirler. Ama çoğunlukla derinden severlerse çok sadık ve sevgi dolu olurlar. Sevdiklerine karşı çok kıskanç ve sahiplenici olabilirler ve birlikte oldukları kişiden sevgi ve sürekli ilgi beklerler. En ufak şüphe uyandırıcı hareketten rahatsız olurlar.
Akrep kadınları bağlılıklarını çekinmeden gösteren, onu istediğini belli eden, ilgisini hiç eksik etmeyen, kendisini önemseyen erkeklerden hoşlanır. Bu erkeklerin üstün yetenekleri ve dürüstlükleri onları çekici kılan özelliklerdir. Akrep kadınları öfkelendiklerinde kontrollerini kaybedebilirler ve gerçekten tehlikeli olabilirler. Sakinleşebilmek için içlerindeki negatif enerjiyi yıkıcı bir şekilde dışarı atabilirler. Akrep kadınları burçlarını çok sever ve bu burçta doğmuş olmaktan haz alırlar. Çoğu akrep dövmesi yaptırır ve bu burcun özelliklerini taşımalarıyla gurur duyar. Akrep erkeği. Gizemli yapıları ile her zaman göz önünde olmayı başaran akrep erkekleri, büyüleyici bakışlarıyla karşısındakini çok kolay etkileyebilir. Ayrıca cinsellikteki güçleri ve dayanılmaz çekicilikleriyle tanınırlar. Akrep erkekleri inanılmaz iyi blöf yaparlar. Tam olarak ne düşündüklerini anlamak gerçekten zor olduğu için en zeki kadınlar bile bazen bu blöflere kanarlar. Akrep erkekleri tam bir kapalı kutu olabilirler. Onları açık olmaya zorlamak imkansızdır. Bu sebepten gizli saklı işlere çok yatkındırlar. Bu durum onları sevenleri çıldırtabilir ama merak etmeyin. Eğer sağlam bir ilişki kurmuşsanız size arkalarını dönmeyeceklerdir. Akrep erkeklerinin muhteşem iradeleri vardır. Yenilmeyi veya kaybetmeyi hiç sevmezler. Muhteşem iradeleri inatlarıyla birleşince er ya da geç mutlaka başarılı olurlar. Akrep erkeklerinin en büyük zaafı erotik zevklere olan aşırı düşkünlükleridir. Belki de bir tek bu konuda iradeleri zayıf düşebilir. Cinsellikten uzak duran bir partnerle uzun ve sağlam bir ilişki kurmaları çok zordur. Genellikle koyu renkleri tercih eden akrep erkekleri giyimlerine özen gösterir ve şık bir hoşluğa sahiptirler. Hipnotize edici gözleri, köşeli çene yapıları, dolgun dudakları ve kilo almaya eğilimli bir beden yapıları vardır. Akrep erkekleri patavatsızlığa varacak derecede açık sözlü ve eleştirici olabilirler. Ancak aynı şey kendilerine yapılsa bundan hiç hoşlanmazlar. İçlerinde çok dürüst bir taraf vardır ve aslında bu yönlerini görürseniz ne kadar güvenilir insanlar olduklarını anlarsınız.
Arkadaşlarına karşı ve dışarıdan bakıldığında çok neşeli ve eğlenmeyi seven bir görünüme sahiptirler. Ancak iç dünyalarında bir karamsarlık vardır. Bu karamsarlık aslında onların çok düşünen ve duyarlı bir insan olmalarından kaynaklanır. İç dünyalarındaki derinlik herkesin anlayabileceği bir özellik değildir. Akrep Burcu ve Aşk. Akrepler tutkulu, cazibeli ve karşı konulmaz aşıklardır. Akrep, zodyak içinde çekim gücü en fazla olan burçtur. Onların ilgisi ve enerjileri sizi de harekete geçirir ve içinizdeki tutkulu yönü açığa çıkarır. Akrepler aşık olunca saplantılı, sahiplenici ve kıskanç olurlar ve vazgeçmekte çok zorlanırlar. Belki de bu yüzden aşık olmamak için ellerinden geleni yaparlar. Kalpleri ve ruhları özgür olmayı arzular ve aşık olmak onlardaki kontrol eden olma durumunu bozar. Gizliden gizliye çok aşık olup kontrolden çıkmaktan korkarlar. Akrep seçilen değil seçendir. Bu sebeple siz diyelim ki bir akrebi elde etmeyi kafanıza koydunuz. Bunu hemen anlar ve ortadan anında yok olur. Ama aynı şey akrepler için geçerli değildir. Onlar sezgileriyle sizin doğru insan olduğunuzu anlarlar ve sizi elde edene kadar her türlü yolu denerler ve %99 başarılı olurlar. Cinselliği bağımlısı olunan bir uyuşturucu gibi kullanmasını iyi bilirler. Fantazilerinde sınır tanımazlar. Fetişler, her türlü karanlık arzular onların alanıdır. Bu alana sizi de sokup bağımlısı kılmak ve bazen uzak durup acı çekmenizi seyretmekten çok ama çok zevk alırlar. Çok ilgili ve ilgisini en lezzetli şekilde sunan burç akreptir. İlginin sarhoş edici etkisinin farkındadırlar. Belki de bu yüzden zaman zaman uzaklaşır ve birden ihmalkar davranışlar sergileyebilirler. Böyle yaparak yokluklarının oluşturduğu etkiyi görmek isterler. Böyle zamanlar sizin test edildiğiniz zamanlardır. Hiçbir zaman tam olarak güvenemeyen akrepler bağlılığınızı veya daha doğru tabirle bağımlılığınızı görmek isterler. Bir akrep gerçekten severse sizi asla ihmal etmez, unutmaz, hep düşünür, hayatının merkezi yapar ve sevgiye doyurur. Eğer sizi merak etmeye başladıysa ve sizin için endişeleniyorsa bunlar sizi gerçekten sevmeye başladığının işaretleridir ve bu sevgiye çok sadık kalacaklardır.
Ünlü Akrepler. Akreplerin cazibeleri sinemaya unutulmaz oyuncular olarak yansımıştır. Ayrıca ünlü liderler, fikir önderleri ve hayatımızı kökten değiştirenler de hep Akrep Burcu'dur. Burada sadece 10 yerli, 10 yabancı ünlü Akrep Burcu insanına bakıyoruz. Ölümün, dönüşümün ve yeniden doğuşun sembolü Akrep Burcu'nun ünlüleri kimler? Akrep Burcu ruhsal olarak neyi öğrenmeye gelir? Akrepler ilk önce şifacı yılan olmayı, daha sonra da gerçek bir şamanı temsil eden kartal olmayı öğrenmeye gelirler. Bunun anlamı tekamüldür. Akrepler içlerindeki derinlikten ve karanlıktan gelen ruhsal büyüme iksirini keşfedip ilk önce kendilerini şifalandırmalıdırlar. Dünyevi zevklerden, hırslardan ve maddiyatın çekim gücünden azat olan akrepler, yaşamın amacını, ezoterizmi ve yeniden doğmayı öğrenirler. Bu aşamada kartal olan akrepler, varlıklarıyla bile hepimizin hayatlarında muazzam değişimlere neden olabilirler ve asıl hayata geliş amaçlarını gerçekleştirirler.
Akrep Burcu için derlediğim bilgilerin sonuna geldik. Sırada Yay Burcu var. Bu arada Mistik Yol'u beğendiyseniz üst köşedeki butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Sevgiyle hep pozitif kalın, hoşça kalın.